Gözler. Gözlerde hatıralar nakış nakış rakseder. Ekranda filmlerin kesiksiz akışıyla. Gözlerden duyguların ızdırabı akseder. Günahından habersiz bir çocuk bakışıyla. Kaç macera okunur gözün kırışığında. Günahsız olan gözler başka görünüm taşır. Kaç sevda şekillenir gözlerin ışığında. Gönülde mana bulur, giderek uzaklaşır. Gözler tüm duyguların dışa açık sahnesi. Gözler hatıraların canlandığı dünyadır. Gözyaşları duygunun esrarlı bahanesi. Gözyaşları bilinmez, çözülmez bir rüyadır.